Ayliz, sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Atta mı? Atta. Ay. Ayliz, sen uçağa mı bindin? Oh, <laughs> neler var orada? Aa. <laughs> Oo, neymiş bu? Kocaman bir gergedan. Aa, bu neymiş? Goril. Aa. <laughs> Ayliz yemekten sonra spora geldi. Şimdi pilates yapacak. Değil mi? <laughs> Pilates mi yapıyorsun sen? Hadi cüce ol. Cüce. <laughs> Deve. Cüce, deve. Evet. Orada da var değil mi top? Aa. Ayliz, köpek ne yaptı? Hav hav yaptı değil mi? Korktuk mu biz? Ay çok korktuk. Hav hav mu yaptı? Bir daha yapsın bakalım, duyalım. Onları elleme. Köpek nerede köpek?
Evet, dear Orhan. Köln macerası nasıl geçti?
Yorgun. Şu an konuşamıyorum.
<laughs> Kaç bin adım attın?
Yani sadece bugün <clears throat> 21 bin falan. Yani dünle beraber yani 35 bin falan.
Tamam, o zaman.
Yani yaklaşık toplam herhalde 30 kilometre mi? Bayağı, bayağı yürüdük. Hiç toplu taşıma kullanmadık. Her yere yürüdük. Yani aslında gittiğimiz mesafeler kısa gibiydi ama toplama baktığında yani arka arkaya eklediğinde aslında uzun yani. Güzeldi.
Köln'e geleceklere bir mesajın var mı?
Yani Easter'da gelmeyin. <laughs>
Neden?
Paskalya'da biz bilmiyorduk Paskalya olduğunu. İlk geldik yani 7 Nisan günü Karfreitag diye bir şey varmış. Kutsal Cuma günü. Yas günüymüş yani. Hazreti İsa'nın işte çarmıha gelişinden kaynaklı. O yüzden her yer ama her yer, yani her yer kapalıydı. Marketler, alışveriş merkezleri, mağazalar ve sokaklarda insanlar da yok. Yani insanlar dışarıda çıkmıyor. Her yer kapalı. Sokakta kimse yok. Yani sanki terk edilmiş bir şehirde geziyormuş gibiydi. İyi değildi yani. Ama bugün yani 8 Nisan'da her yer açıktı ve insanlar deli gibi dışarıdaydı. Bugün de fazla kalabalıktı yani. <laughs> Bir ortası yok yani.
Genel olarak iyi, güzel.
Anladım.
Bir daha gelinir mi? Yani gelinebilir. Güzel yerler var. Ama tabii daha havalar iyiyken gelmek en iyisi. Biraz daha böyle Haziran, Temmuz gibi olabilir. Onun dışında Almanya bitmemiş.
Hı hı.
<laughs> Almanya iyi hala, sistem güzel.
Kıskanıyor musun?
Ben kıskanıyorum ama onlar bizi kıskanmıyor bence. <laughs> Öyle bir şey de görmedim yani. Yani insanlar hayatından memnun, halinden memnun, hükümetten memnun. Yani ekonomi stabil. Yani daha ne olsun.
Anladım. Teşekkür ederiz o zaman. Auf Wiedersehen diyerek kapatmak istiyorum.
Dankeschön. Auf Wiedersehen.
<laughs> Gute Nacht.
Gute Nacht. Tschüss.